Herkese merhabalar. Mersin Silifke Mara Yaylası'ndayız arkadaşlar. Bakın bir domates tarlasındayız. Yaklaşık bir 4-5 dönümlük domates ekilmiş. Bu Alaturka isimli bir domates çeşidiymiş. Arkadaşlar burası da Mara Yaylası'nın hemen hemen 1600 rakımlı diye biliyorum. Soğuk bir yer olduğu için sebzesi meyvesi gerçekten çok lezzetli. Bu domatesler çok lezzetli. Baktık sahipleri burada yol kenarında geçerken çalışıyorlar. Satın alabiliyor muyuz diye sorduk. Onlar bir taraftan karnabahar hasadı yapıyorlar. Vallahi dediler vaktimiz yok toplamaya. Kendiniz toplarsanız satabiliriz dediler. Artık girdik. Şöyle bir 4-5 kilo kadar topladık. İki tane de karnabahar alıp parasını verip çıkacağız. Çıkmadan şöyle buranın güzelliklerini size bir göstermek istedim. Bakın arkadaşlar, mis gibi kokuyor. İnanır mısınız, şu şekilde yapıp da kokladığım zaman mis gibi bir koku. Harika. Bu domates çok güzeldir. Silifke'nin pazarlarında falan da bulunur. Şu anda pazarda bu domatesin fiyatı 6-7 lira falan zannedersem. Fakat çıkmıştır. 10 liraya falan da çıkmıştır. Çünkü ben neredeyse 1-2 haftadır pazara gitmedim. O yüzden havalar da soğumaya başladı. Fiyatlar artar. Kendileriyle görüştük. Görüştüğümüz bütün üreticiler arkadaşlar maliyetlerin çok fazla olduğundan bahsettiler. Özellikle gübrenin ve ilacın çok pahalı olduğundan bahsettiler. Dolayısıyla nasıl gidiyor dediğimizde <laughs> bize irezillik diye cevaplar geldi. Kolay değil. Gerçekten de bunları üretmek, bunları halka sunmak, şu güzellikleri şu şekilde ortaya çıkarmak kolay değil. Şu bir gerçek arkadaşlar. Çiftçimiz olmasa bizler açız. Bizleri doyuranlar çiftçiler. Ulu Önder bunu bilerek demiş. Köylü milletin efendisidir diye. Kesinlikle üreticilerin ellerini öpmek lazım. Emeklerinin kıymetini vermek lazım. Üreticilerden daha ziyade başkaları kazanıyor. Üreticiler maalesef hak ettikleri karşılığı bulamıyorlar arkadaşlar. Şöyle güzellikleri sizlerle de bir paylaşayım. İçiniz açılsın. Bakın uçsuz bucaksız. Bugün diyorlar sadece bir günlük yevmiye için 200 lira veriyoruz diyorlar ve bunlar tabii ki tek başına yapılacak işler değil arkadaşlar. Buralarda insanların gelip çalışması lazım. Dolayısıyla sadece gübreyle, mazotla, ilaçla bitmiyor. Bir kişiyi çalıştırdığı zaman 200 lira ücret ödüyorsun. Tabii ki haklı olarak o kişi de emeğini alacak. Dolayısıyla da üreticiye Bütün maliyeti çıkardıktan sonra çok da fazla bir şey kalmıyor. Ama bu insanlar ayakta kalabilmek için uğraşları bu. Bu işi yapıyorlar. Çok da güzel yapıyorlar. Ellerine sağlık. Gördüğünüz gibi tertemiz, mis gibi pırıl pırıl domatesleri üretmişler arkadaşlar. Gördünüz mü? Evet, şöyle artık çıkalım. Hoşça kalın.